Şeyler sağlayacağım bir kere, dur.
Güya bir taktik varmış arkadaşlar.
Yok dur. Şöyle miydi? Yok. Lan dur, ne oluyor oğlum? Heh.
Nokta. Ha.
Değil, dur.
H T T P slash slash iki nokta üst üste
Dur. Evet.
P P slash slash
Hı. Oğlum ne yapıyorsun? Dur.
şu baştaki iki slash
Aynen. Dur. Aduket nokta dur.
yok.
Home.
Adalet baş.
Olsun, adalet de olur.
Bak baştaki iki slash olmayacak, tamam mı?
Nokta com. Tamam. Hiçbir şey çıkmayacak. Yanlış yaptım. Ne demiştim? Çok güzel şeyler gelecek.
Ya domuz bincisine şükretsin bence.
Evet.
İki tane domuz binicisi çıktı. Sıra bende mi?
Yap istiyorsan, istiyor musun?
İstiyorum. Ama kendi destemle.
Tamam. Gel.
Gel. Yanıma gel.
Dev iskele hiç kullanmadığım için. Ne taraftan saldıracağım? Dev iskele ne taraftan? Burada.
Adam zaten bir garip başladı. Yine
Bence at ki o, o dev iskeleyi oraya. Arkadan geleceği direkt kaldır.
At. Dur bekle bekle. Garip ya. Adam garip. Ben bu adamdan biraz tırsım ölmedi.
Hadi lav lav lav. Yalnız bombasına yetişemeyecek şey.
Elektro yetişecek.
Var mısın?
Varım.
Aa tamam.
Abi ne oluyor ya?
Göm şu şartmayı. Ne yapacağız burada?
Ya ne oluyor abi? İnternete bak be.
G G iskelet ordusu, iskelet ordusu. Yo, atmadı. Hayır. Vur ya. Abi insanlık mıdır ya? Nedir bu ya?
Arkadaşım kasırgadan nefret ediyor sanırım, değil mi?
Ne?
Arkadaşım değil mi? Sevmişsin öyle. Yine herkes onlara. Üç, üç saat değil değil mi? Tamam tamam. Neden abi? Ne diyorsun? Al tamam tamam, ne yapacaksın şimdi?
Atma diyecektim.
Lan hadi oğlum az şunu artık ya, yeter.
Ya gittik ya. Abi yeniliyor ne? Bak diyorum sana çok kötü bir deste. Baksana adamın hava savunma kartı yok.
Ben bunu üç bin üç yüzde şey yapıyorum.
Ha?
Ben bu desteğiyle üç bin üç yüze çıktım yani.
Ee. Ne yapacağız? Atıcı. Bak.
Tamam atıcı atsın.
Ne kadar vurursa vursun alamaz ki onu. Alamaz. yedi yüz ya. Ya ne yaptın? Abi alamadı.
Abi çüş ya.
Ka beş level durduramıyor. Ağlamak istiyorum.
Buradan bir yardıracağım. Şansımı deneyeceğim.
Ya. Abi istim. Deste kötü ya. Aa baksana yedi yüz, iki yüz adamın bak. Adama bak. Abi atsan ne olacak? Yenildik işte daha ne oğlum? Değil mi? Ay gitti.
Yenildik evet.
Ne yapacağım? Dedim deste çok kötü diye.
Seninkiyle mi oynayalım?
Ver ben de ben yenerim oğlum.
Ya
Hava savunması yoksa yenerim. Senin
bak bak sana diyorum ki counter çıkıyor. Counter.
bana hiç çıkmadı. Demin de yendim. Çok da rahat yendim. Ne vardı? De, dal kavuk, okçu, başka bir şey yoktu.
Peki.
Teşekkür ederim. Tamam, teşekkürler. Yeter. A M G.
Bak arkadaşlar Arda'nın şurası çok böyle şişko ya.
Bir kere daha.
Tam sevilesi.
Bu ne?
Yani yanak. Oğlum çok şişko ya. Oh. Hani bebekleri olur da seversiniz ya. Abi ne kötü bir internet ya.
Çekse şaşacağım. Şu bir alana girsin. Şu şey bu. Ok şeyi.
O çok vuracak biliyorsun değil mi?
Ne? Elektro mu?
Evet.
Şunu atsam arkasına balon rahat yetişir değil mi?
Hı hı.
Ama onun arkasına ne yetişir?
Ama iksirin on olacak. Atma onu. Atma. At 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 at. Ne varsa ne yoksa at. At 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 at.
O alır değil mi kuleyi yalnız?
Yok alamadı.
Yalnız ben buradan saldıracağım. Niye oraya attım ki?
At.
Tamam. Come on. Ağla sen koçum. Ya elektro ne ya abi? Tam vakti ya. Şunun patlaması lazım şu anda. Heh, heh, patla. İyi. Ya hayır vurma. Vurma. Ya vurdu ya.
Bak adamlar hep kasırga kullanıyor. Hep.
Ben alacağım herhalde de.
İksiri bitti deyip burayı alacak şimdi gelip. Yok bitti. Ya yendik ya yenildik. İş şu an bu yani. Yendik değil.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
At şunu, at şunu artık. Öldür onu.
Helal olsun.
Açıl. Tamam. Abi şey lazım, küçük birim.
Sana cehennem ejderi lazım aslında. Ya oğlum elektriği niye atmadın? Adam oraya alacak şimdi. At at.
Bitti maç.
Sen mi kazandın?
O kazanacak herhalde.
Abi adam elit atsa kazandı aslında.
Atamıyor ki. Bıraksa yenerim ben bu sefer.
Yendin ama.
Çok az canla yeneceğiz.
Git. Hadi bir el daha var. Bir el daha var. At at at.
Savunmamız lazım. Öküz gibi.
Tamam. Okları at.
Tomruk Fakat abi vurur mu?
Oklar oklar oklar. Oklar.
yedi canla yenildim ya. Abi şerefsiz ya. Ilgar yen. Öldük ya. yedi canla yenildim. Sinirlendim.
Arda. Arda Arda. Abi bunda yani bir şey yok. Sadece bir oyun olduğunu biliyorsun.
Oğlum yan hadi ya. Başla şunu. Gir artık hadi.
Kendi destemle mi?
Ya gir istediğini. Yeneceksen gir.
Bunu bilemeyiz ama şunu yükseltebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Geçen sefer yükselttirmişti ama çocuğun parasını harcamadım.
Hayır yükseltmedik.
Yani yükseltebilirsin demişti ama paranı harcamadım. Efsanevi falan alırsın.
Abi arena düşeceğim eğer daha fazla oynarsın.
Alev topu mu tomruk mu?
İstediğin.
Alev topu.
Sen oynayacaksın. Abi iskelet atacak şimdi. İyi buna. Çöp. Abi dönme oraya.
Kasırgaymış ama çekemedi.
Hah dönmedi. Vur da oraya. Ha iyi.
Güzel. Çekemedi ya.
Yanlış attı.
Kasırgayı çok kullanmıyor bu arkadaş herhalde.
G G. Abi ya hayır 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 hayır. Al oraları. Şey at. Onu at.
Tamam. Domuz gelse iş bitti ha. Ama gelmedi ya. Abi domuz ya. Domuz ya. Domuz. Abi, abi kaç atıyor? Gördün mü?
Ne?
Elektro dört kere vurdu minyonlara, ölmediler. On...
on bir levellerdi.
Ee, benimki de iki level elektro.
Haklısın. Yalnız az önce Tomruk çok iyi gitmedi mi? Adam bir goblin fıçısı attı bir tane.
At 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 at.
Aa, abi gitmedi.
Abi şey şey. Yanlış attın ya. Hmm. Yeni mi oldu?
Hı hı.
Aldık mı? Hii.
Bak şu iskelet, bak tek iskelet orayı çok iyi. Bak bak tek iskelet.
Cellat'ı aldı ya.
Abi tek iskelet cellatı aldı.
Hey. Geldi geldi gelmedi G G. Vurama.
Vurmadı bile.
Vurama vurama ne ya?
Vurama.
Vurama vur vur ama.
<laughs>
T R use yourself. Sarsılmaz. Oha.
Tek attı.
Tek mi attı?
Evet. Elektron tek attı. Üçe gidelim değil mi?
Bak. İstersen.
İstiyorum.
Aha üç daha lazım aynen. Kaç haftadır ben oynamıyorum ki bunu. Unuttum.
Abi yeter bir öl ama ya.
Öldü öldü. Cici. Ama daha aşırı vuramaz bizimkiler bize. Tek atamıyor bak bak. Attım.
Bak o on level çok vuracaktı.
At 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 at.
Dur bekle.
Şimdi bence onu artık savunmana gerek yok. Yenildim çünkü. Hadi üç aç abi. Üç alır mı onlar? Alamaz. Alev top falan at.
Alır.
Alamadı ya. Alamadı ya. Çok az canlı alamayacağız. Yemin ederim çok az canlı.
Oha. Bak normalde iskelet ordusu atmayı düşünüyordum. Ama onlar yakından vurdukları için. Hadi bir tane daha.
Abi onu ağzına sokma. Ağzına sokmuyorsun hadi. Hadi yine istiyorsun.
Hadi. Bak iskelet ordusu atacaktım. Onlar yakından dövüşüyor. Süremiz yok dedim.
Hadi.
Uzaktan vuran elektro karnına attım.
Hadi yeneceksin.
Morito mu? Az önceki adamın adı da Morito gibi bir şeydi ya. Benziyor çok adamın adı.
Hadi hadi şey dik. Dik onu dik onu durduramayız.
Adamın çarpması var biliyorsun değil mi? Bu Kerem'in destesi herhalde. Yo değil.
Hadi hadi gel artık lütfen.
Abi internete bak be.
İnternetten değil, Mobizen'le çekiyoruz ya.
Emin misin?
Evet, yüzde yüz. Diğer YouTuber'ların da böyle kasıyor.
Abi hiçbir şey gözükmüyor.
Alev topu.
Yok yok.
Çerçöp işi. Abi.
Abi gitti vurdu ya.
Oyunu niye sildim? Büyücü kuleme vurdu.
<laughs> Sence dev iskelet mi atayım?
Hayır. Ne atıyor ki arkasına ona göre.
Buz golemi atıyor normalde.
Bir de tek atamazmış elektro onlara. Oo. Ağır vasıta falan.
Aynen aynen.
Ya iki kere bile vurmuyor şimdi. Aa yok vurmadı lan. Şey neyi vardı elinde? Dev iskelet, haydut şey yap. Ya fulle bütün ikisini bir kere. Yani on, on.
Tamam tamam. Dev iskelet yapayım mı, emin misin?
Nereden geliyor ki adam? Tamam. Dev iskeleti atacaksın oraya şimdi.
Aynen. Şuraya mı?
Aynen at. Yok. Aynen iyi yaptın.
Abi bizimki şey yapmadı ama farkında mısın bak.
Öldü. Bizimki öldü abi. Kötü oldu. Tek atıyor abi iskeletlere, dur. Atma at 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 at.
Atacağım atacağım.
Oo, çoklu kıyım.
Oo. Aynen aynen. Da büyücü kötü oldu ya. Oha, resmen büyücü öldürdü var ya dev iskeleti.
Tamam. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Büyücünüz max level olmazsa demek ki dev iskeleti alabilirsiniz. Hadi hadi hadi.
Dur dur, iksir yok iksir yok.
Durdurulmaz onu ya. Bir kart var falan. Abi ne atacağız? Lav topu. Dev, dev.
Aynen dev.
At hemen. Spice. Abi.
Aha.
Gitti.
Mıştık.
Hayır. Az iksir. Az iksir harca. Az iksir harca Ilgar.
Lan.
At işte. Abi. Adam bir, bir kart attı, kulenin canını bitirdi ya. Oturt. Aldık mı?
Hı hı.
Yüzde.
Yüz.
Ve
Çak.
video kaç dakika oldu? yirmi dakika olmuş.
yirmi dakika sürdü mü ya?
Kapa kapa kapa.
Oo, yirmi dakika sürdü mü abi?
Abi süremiz vardı, dur.
on beş dakika değil mi?
Tamam neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla Clash Royale videosu gelmek, gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Like falan filan atın işte.
Hoşçakalın.